Hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Bugün video çekeyim dedim. Melisa çiçeği çiçeklendi ve çiçeklerini açtı. Şöyle göstereyim. Rüzgar var dışarıda. Ve de mis gibi kokuyorlar. Şöyle yapayım. Mis gibi kokuyorlar. Şöyle. Full çiçekli. Artık melisanız varsa melisalar çiçeklenmeye başladı. Şöyle. Şöyle çekeyim. Şöyle çiçeklerine bakın. Her yanında çiçek var. Ve de mis gibi kokuyor. Bu zehirli melisadır. Çiçekleri ve yaprakları zehirlidir. O yüzden çayı yapılmaz. Sakın bunun çayını yapmaya kalkmayın. Benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Güzel çiçekleriniz olsun inşallah.